Herkese merhaba arkadaşlar. Durun. Yeniden giriş yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutuların kaldırılacağını gösteren detaylara bakacağız. Hemen YouTube'a geçip geliyorum. Ve gençler, bu robot fabrikası güncellemesi içinde Frank bizlere bir açıklamalar yapıyor. Bunu ben 480'de izleyeceğim. Alt yazılar açık izleyeceğim.
Future plans with you, our players. Why are we doing this? We feel there's a disconnect between you and us, and we'd like to resolve it.
So let's talk about the next update.
To get this out of the way, yes, we are going to rework gears. We didn't
Buralarda işte planlarını anlatıyorlar.
plan to make changes to the system this year, but we understand your feelings and frustrations about it, and we share most of them by about 50% in the coming update by reducing the amount of required scrap,
Burada işte maksimum zorluklarından falan anlatıyorlar. Buralara geçiyorum.
More specific gears,
Eşyalara ilgili konuştukları için
We are also reworking the existing PvE weekend modes. We ultimately don't believe they are fun anymore, and we're going to replace them with a new, more dynamic PvE system, which will introduce new features including multiple stages, persistent power-ups, different environments, and new types of enemies and bosses. Almost like a place where we'll be able to tell a story in the future.
We also have plans beyond October.
That's right. The timeline becomes a bit more uncertain at this point. However, there are a few bigger topics we would like to tackle. And the first one is affecting the current progression system and its reliance on luck in order to unlock brawlers.
anlatıyorlar. Şu an gördüğünüz arkadaşlar geçtik. Kutuların kaldırılacağını belli eden ilk detayımıza geçtik. Bu iki detaydan oluşacak arkadaşlar bu video. İki detaydan itibaren anlatmaya başlayacağım ama şurada görüyorsunuz bir kutu var. Hani şurada ilk başta August yazıyor. Onun altında bir çarpı gözleriyle bir kutu var. Yani o kutuyu ölmüş gibi bir şey ifade etmişler yani. Ufak detay burada var. Şimdi en büyük detayımıza, en belli eden detayımıza geçiyoruz.
We would like you to have more say in which brawlers you unlock
Bakın hangi savaşçıyı ne zaman açacağınız ve yükselteceğiniz konusunda diyor.
and when, as well as which
Daha fazla söz sahibi olmanızı istiyoruz diyor. Bakın anlatmaya başladılar.
brawlers you would like to upgrade. These changes have a huge impact on how Brawl is played and will give every player a clear goal in the game. We'd like to get these changes
Ve buradaki anlattığı şeyi şimdi ben kısaca anlatsın, sonra açıklayacağım.
Changes into your hands as fast as possible.
And there are more things the team is working on.
Yes, we would like to make it more meaningful to improve playing certain brawlers. The concept of mastery. Think clearer goals, rewards, you get it. Additional items on our current list of things to do are matchmaking, a better sense of collecting cosmetics and more ways for you to show them off, as well as tools for you to share cool moments in the game on social media directly from within the game. We'd also like to introduce ways for you to recruit your friends. And yes, in parallel, we've started working on a system to report other
Neyse, bitti. Şimdi oyuna geçiyorum. Evet gençler, geldim. Ve oradaki yani savaşları daha net yapma, yani amacınızı daha net yapmak istiyoruz. Yani karakterlerle alakalı söz sahibi olmak istiyoruz. Yani Frank'in anlattığı sistem şu anki oyunumuzdaki Star Road sistemi gençler. Burada yani daha Robot Factory sezonunda bizler kutuların kaldırılacağının bilgisini vermişlerdi. Bunu kimse gözden geçirmedi. Bu nedense bir şeyler izlerken YouTube'da bu şekilde fark ettim. Frank burada tabii ki de oradan yani belli bir şey yaptıktan sonra hedefinizi bir şey çekmek amacımızı da yani krediler. Kredileri toplayıp Frank'in anlattığına göre tabii ki de orada spoiler vermedi. Spoiler verseydi daha da belli olacaktı. Kredileri alıp önümüzdeki mesela diyordu ya, yani sıradaki karakteri açacağınızdan söz sahibi olmanızı istiyoruz diye. Mesela şimdi ben burada Tara'yı açıyorum ya. Hangi savaşçıyı açacağım belli. Ve buradaki Grom'u, yani bu savaştan sonra öbür savaşçı açacağım da belli.
It was written on your forehead.
Yani bunları bu şekilde gördüğünüz ekran sayesinde belli etmek istediklerini söylüyorlardı. Buradan apaçık belliydi. Ve şimdi oyun içinden bir şey göstereceğim. Bu da kanıtlar. Şimdi aksesuar olmayan bir karaktere geçeceğim. Hiç aksesuar olmayan.
Go fetch!
Mesela Gaz. Gaz'da gençler iki tane aksesuar var. Ve bunları parayla alabiliyoruz. Bunları ne zaman almaya başladık? Ben tam olarak onu o zamanlar pek oynamıyordum. Ya Robot Factory ya da Hayalet İstasyonu sezonuna geldi.
Bakın 1000 altına alabiliyoruz. Bunlar kutular varken eklendi. Ve 1000 altına almamızın sebebi oyunu kutuları kaldıracakları için ona hazırlıyorlardı. Bu hazırlığın yani heyecanlıyım gençler. İşte kutuları kaldıracakları için aksesuarları bu sayede parayla almamızı sağladılar. Buradan da yani apaçık belli oldu aslında. İnanılmaz detaylar fark ettim. O yüzden bu videoda onları anlatıyorum işte. İlk detayımız bu kadardı. İlk detay yani Robot Factory'den kutuların kaldırılacağını bize haber vermişler. Şimdi sonraki Brawl Talk'taki habere geçiyoruz. Evet gençler, geldik. Bu da Hayalet İstasyonu sezonunun bir Brawl Talk'ı. Gelin.
I think so. The update party was supposed to be here.
Update?
Bakın burada Dani şey olarak geliyor. Üstünde hani mesela polis yani geçilemez diye bir tane kağıt gibi bir şeyler asıyorlar ya insanlar geçmemesi için.
It's a
Aksesuarın işte yani aksesuar ne alaka ya? Eşyaların üstüne onu yapıştırmış.
Brawloween party.
Bir kostümle geliyor.
Oh.
What are you wearing anyway?
I'm the gear rework.
Ay, madre, este chico no se entera de nada.
Durun, Türkçe ayarlayacağım. Türkçeymiş zaten. Neden yabancı geldi ki bana?
What's that?
Şimdi Türkçe.
Don't worry, I think it's just a huge raccoon.
Home, the Ghost Station.
Brawloween is just around the corner, so let's
Ben bulup geleyim. Gençler hazırsanız iki tane bir şey göstereceğim.
have Force Block Squeak as part of this new action hero duo.
And the whole community will be able to unlock a free skin later this year. Stay tuned
Ve Omega Kutu Daryl bu güncellemede tanıtılıyor. Yani burada planlamışlar. Her şeyi planlamışlar. Planladığı gibi de işliyor. Ve bunu bu güncellemede tanıtarak öbür güncellemeye yani duyuru güncellemesine de her şeyi anlatmayı düşündükleri için bu kostümü buraya tanıtmak için koyuyorlar. Şimdi hemen ardında diğer detayımız.
for our announcement in early December to learn how to unlock the new Daryl skin, a new type of box, and a bunch of rewards. The time has come. Gears will receive a reward.
Scraps and Gear
Ve evet, bu güncellemede eşya jetonları oyundan kaldırıldığı güncelleme. Bu eşya jetonları neden kaldırıldı? Önce ondan bahsedeyim ve eşyalar biliyorsunuz ki bu güncellemede kutulardan çıkmamaya başladı. Bunların tek sebebi kutuların kaldırılacağının planı. Burada planlamış oldukları için Yani resmi olarak kutuları kaldırıldığı için bu eşyaları da hiçbir yerden çıkaramayacağımız için eşya jetonlarını kaldırdılar. Bu da bir yani kutuların kaldırılacağının göstergesidir. Şimdi mantıken neden durduk yere bunlar kalksın? Supercell bunları hayatta kaldırmazdı. Ben bu yönden yani bu göze baktığım için bu oyundan tamamen kalkmasını kutuların kalkacağı için kaldırdıklarını düşünüyorum. Bu yüzden bunu ben detaylar içerisine aldım. En ilgimi çeken kısım da buydu zaten benim. En ilgimi çeken. Neden kutularından yani bu çıkmaması için kaldırdı? Bu neden kaldırdı Supercell? Ben bunu araştırırken aklıma geldi ve bunu sizlere sundum. Bu jetonları işte kutuları kaldıracakları için tamamen kaldırdılar. Burada ilk aşamalarını yaptılar. Kutuları kaldırmaması için zeminini attılar. Doğrusu bu, zeminini attılar. Güzel bir zemin. Ve gelin. Şimdi geçiyoruz. Ve gençler görüyorsunuz ki Hayalet İstasyonu sezonundan ardından bir duyuru paylaştılar. Yani mega kutuları kaldırdıklarını, yani kutuları kaldırdıklarının bir duyurusunu yayınladılar. Ve görüyorsunuz ki burada Dani
What you want from boxes?
kutuyu vuruyor, parçalıyor, kırıyor, döküyor.
What if I tell you?
İşte bu duyuru için her şeyi zeminine attılar. Attılar. Yani önceki hayalet istasyonu güncellemesi ile ve bu duyuruyu 1 Aralık'ta yaptılar. Şimdi söylediğim Omega kutu hakkında benim o gün 1 Aralık'taki düşüncelerime geliyoruz. Daha videoyu izlemedim işte. Omega kutuyu kalıcı olarak geleceğini zannediyorum. 1 Aralık'ta Omega kutu gelecek diyordum arkadaşıma. İşte 1 Aralık geldi. 1 Aralık'ta Omega kutuyu göremedik. Ama bu duyuruyu gördük. Ve benim moraller sıfır. Benim moral yok. Yani ne yapacağım hakkında hiçbir şey fikrim yok. Kutular resmen oyuna girme amacım da o zamanlar.
Kutular beni de etkiledi. Şu an kredi kasıyor mu? Hayır. Kredi falan kasmıyorum şu an. Tek yaptığım şey bende olan karakterlerle oynamak. Tek yaptığım şey bu. Neyse.
Getting rid of probabilities is a lot easier than that.
Zaten burada şeyden bahsediyorlar. Biliyorsunuzdur. Star yolunu falan anlatıyorlar.
You'll be
Ve görüyorsunuz oradaki kostüm. Burada yani neden o kostümün geldiğini de anlıyoruz. Buradan ücretsiz olma sebebi. Buradaki yolu falan tanıtıyorlar. İşte tam detayını şeyde anlatacağız diyorlar. Diğer şeker diyar güncellemesi sezonunda hemen o videoya geçiyorum. Evet. Burada da tamamen detayıyla tanıtıyorlar. Çok mutlu oyunu çök, yani oyunu batışa sürüklemeyecekmiş gibi düşünüp yani durun. Burada oyunları yükseltmeye çalışıyorlar. Burada anlıyoruz ama tabii ki de buradaki iki güncelleme öncesinden bunun haberini vermeleri çok şaşırtıcı. 2 sezon önce bugün kutuların kaldırılacağını haberdar veriyorlar bize. Ama biz onu sadece izleyerek bilmiyoruz. Hiç de videolar çekilmiyor. Gelecek hakkında konuştukları şey, karakterler hiç ilgimizi gelmiyor yani. Kutuların kaldırılacağını hiç bu şekilde düşünmüyoruz. Kendimizi haklı da buluyorum. Çünkü kutuların kaldırılacağını biz nereden bilelim? Neyse. Ben kutuları çok seviyorum. Yani acayip bir şey olan şey de bu. Kutuları övüyorum ama genellikle şey yapıyordum. Oyunumu oynuyordum. Görevimi yapıyordum. Kutuyu açıyordum. Kutudan karakter çıkmadı mı pıt. Oyundan çıkıyordum. <laughs> İşte kredileri ne zaman kasıyorum? Yeni karakter geldiğinde önceden açılacağını bildiğim için kasıp o krediyi açmak için kasıyorum işte.
Ya da geldiyse Brawl Pass'e karşıma alıyorum her ödülü. Yani amacım kasmak değil. Öylesine alıyorum.
Oh, Donny, don't make me do this again. To get this out of the way, with the coming update we will remove boxes. Yes, all boxes from the game.
Ve görüyorsunuz o güncellemeden iki güncelleme sonra kutuları kaldırdılar. Ve biliyorsunuz ki robot fabrikası sezonundaki anlattığı Frank gelecek hakkında planladığı şeyleri arasında şansla dayalı olan şeyleri net yapmak, net yapacağız dediği şeyi açıklıyor burada. Yani açıklıyorlar resmen, burada yeni sistemi tanıtıyorlar.
No more probabilities, no more random rewards, and no more playing the guessing game when you unlock brawlers.
On update day, all previously unlocked but unclaimed rewards will be claimed automatically. This is true for previous and
Geçelim buralara.
Some of which are new to the game. You will always know exactly what you're
for you. It also gives you clear and exciting goals every time you play the game.
Instead of unlocking
Ve burada bunları anlatıyorlardı işte. Bir karakteri seçip burada kredileri birleştirip yani biriktirip karakteri açmak. Yani robot fabrikası sezonunda gelecek hakkında konuştuğu bir sistem buydu. Gelecek hakkında konuştu. Ama bu birazcık oyun düşüşüne neden oldu.
Change for a few reasons. Mainly, moving away from probability
Ve iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Burası doğru. Hem biliyorsunuz bir kere hata yaptılar. Şeker Diyarı sezonun güncellemesinde kredileri kupa yolundan vereceklerinin haberini vermediler. Yok, vermeyeceğiz dediler galiba. Ama bazı oyunculara verdiler. Benim ana hesabı verdiler. Hepsini aldım ben. Ben tabii ki de nereden bileyim hata olduğunu. Hata olduğunu bilmediğim için aldım hepsini. Ama Chester'ı açamadım. Bu da acı gerçek. Aldım ama Chester'ı açamadım. Chester'da 20 taş almıştım. Bu kadar sabırsızım ki. İşte sabırsız olduğum için kredi sistemi işime gelmedi.
and chances, which will make things more fair and predictable for you. It also gives you clear
Burada tamamen anlatıyorlar.
a new currency
Biliyorsunuz ki burada yani kredileri anlatıp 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 şey yapıyorlar işte. Buradan iki güncelleme önce haber vermesi ilginç. İlginç de ilginç. İlginç ilginci. Frank'in anlattığı şey iki güncelleme sonra kutuların kaldırılmasıyla gelen şey. Neyse oyuna geçiyorum. Gençler geçtim. Ve görüyorsunuz anlattıktan sonra bunlar geliyor. Sabırsız olanlar için bayağı sinir krizi geçirilecek bir durum. Zaten birçok oyuncu bıraktı. Ben de sabrım, yani sabırsızım, hemen açmak istiyorum o karakteri falan inan. Ve taşım yok. 84 taşım var, yani açacak güçte taşım yok. Gelmişken şunları da alayım. Kutuların geleceğini biliyorum ya. Şu an umudum var. Bir umudum var. Getirirler kutuları geri. Çünkü sorularda soru cevaplarken kutulara benzer bir şeye çalıştıklarını söylediler. Öbür güncelleme gelmeyecekse, yani gelmezse ben bekleyeceğim. İkinci Brawl Talk'ta yine gelmezse umudumu keseceğim. İnşallah kutulara benzer ya bir şey gelir ya da şansa dayalı yine kutuları direkt getirirler. Kutuları direkt getirirlerse bayağı iyi. Şu an sabırlı bir şekilde ilk defa bekliyorum. Çünkü burada kalmış 18 gün. Brawl Talk'a da 18 gün kaldıysa çok az kaldı. Bu yüzden bekliyorum. Şimdi ben yorumlayayım. Dediğim gibi sabırsız birisiyim. Sabırsız birisi için ne gerekir? Ben de yani tabii ki de sabırsız bir insan gereği bunu hemen açmak istiyorum. Sabırsızım. Ya da ne yapıyorum? Yeni karakter geldiğinde hemen tıklıyorum. Tabii ki de ne oluyor bu sayede? Ya Tara gecikiyor ya da Grom gecikiyor. Ve tabii ki de bak kastım ama bir türlü 21.000 kupa olamadım. Bunun sebebi de kutuların kalkınca pek fazla oyuna ilgi göstermemem.
Ben bu oyuna 2019'da başladım. 2019'dan beri yani sürekli hesap açıp bırakıp bırakıp başlayıp bırakıp başlayıp yaptım. Ama 2019'da bir tane hesabımı açtım. Yani bu hesabı açtım. Ve hesapta geliştim yani öylesine kutuları açtım. Kulübe yazıyordum, bu çıktı, şu çıktı. Hatta bir tane hesabıma geçeyim. Gelin ilk efsanemi çıkan hesaba, ilk efsanevim çıkan hesaba geçtim şu an.
Totally legit pirate over here.
Ve geldik. O da Crow.
Let's settle this beef.
Ve Crow bana nasıl mı çıktı? İlk önce işte 3 tane kutu biriktirmiştim. Çok az ama bir tanesi büyük kutu, bir tanesi mega kutu, bir tanesi savaş kutusu. Büyük kutuyu açtım. Karakter çıkıyor. Max çıktı. Birazcık sevindim. Mega kutuyu açtım, 6 yazdı. Bakın destan çıkacağına emindim. Destan çıkacak dedim. Tam tersi oldu. Crow çıktı. O zaman bir çıldırmamı göreceğiniz. Yerimden zıpladım. Bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum, bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum. Hala daha tekrarladığım şey Crow çıktı. Heyecanım vardı. Kutulardan inanılmaz heyecan vardı. Şuradan da toplayacağım. Heyecan buna gerek. Ve o kadar şansımı, hatta hayattaki en güzel şansımı o gün kullandım diyebilirim. Savaş kutusundan da Lou çıktı. 3 kutudan arda arda karakter çıkarmayı becerdim. Gençler kutuların kalktığını unutmuşum. Az kalsın şansıma bakayım diyecektim. <laughs> Kutuları özledim ya. Yemin ederim. Kutuları özlediğim için buralara emoji attım. Kutu emojileri.
Roll the R!
Favori karakterim kutu yaptım. Bunu da kutu yaptım. Ve savaş kartıma da kutu kutu yaptım. Bildiğiniz her kutuları çok özledim. Kutuları geri gelmesini çok istiyorum. Lütfen Supercell geri getirir. En üzüldüğüm şey kutuların kalkmasıydı. Bir haftalığına oyunu bıraktım. Sonra geri döndüm. Bir haftalığına bıraktım. Geç, geç gelebilir. Telefon böyle. Günlük hediyeyi almayacaktım. Büyük hata yaptım da neyse. Niye büyük hata yaptım? Çünkü yarım saat şimdi almayacak.
Heh, aldı hele şükür. Burada da birazcık bekleyeceğiz. Benim anca telefonu öyle alıyor. Vallahi eziyet ya bunları almak benim için. Supercell bari buraya taş koy da. Bir 10 taş, bir 5 taş. Ya da bir taş koy. Bingosu 10 taş, 20 taş. Neyse buraya taş koy. Supercell buraya taş koy. Dur yanlışlıkla neye tıkladım gözünü seveyim. Ulan çok tıklamam sebebi lan ne oluyor lan? Neyse. Çok video izlemişim ya. Kutularla alakalı ne varsa izlemişim. Yemin ediyorum ne varsa izlemişim ha. Allah ne verdiyse izlemişim. Ne çıkarsa karşıma. Kutu Brawl Stars olsun izliyorum. Bir YouTuber buraya elmas gelsin dedi. Onu çok beğendim ya o fikri. Keşke de olsa neyse. Genellikle böyle bazı YouTuber'ları haklı buluyorum. Ama oyuncu olarak konuşunca da haklı. Biliyorsunuz bazen yeniyorum bazen yeniliyorum. Özellikle Dynamike beni çok gıcık etmişti Dynamike'le oynarken. Dynamike oynuyor. Adam ya pusar ya şey yapar. Adamlar tersliyor yani. Ters. Adamlar ters. Ana hesabıma göstereyim.
YOLO ho and a bottle of barnacles.
Dynamike görüyorsunuz 531 rütbe. 531. 31 de bir farklı neyse. Şimdi gelelim sadede. 500, ben bunu 40'lara çıkarmıştım, 540'lara falan. Ne oldu? Bayağı geldi. Şey yaptı yani, geldi derken bayağı oyuncular geldi. Kupası yüksek, şeyim yüksek. İnanılmaz güçlü. İşte durduramadım. Ve benim en büyük hatam da şuydu. Karakter çıksın diye 6-7 seviyeyi yükseltmiyordum. Buradan da zaten belli olur. Hiç 7 seviye yükseltmemişim. Savaş kutusundan ana hesabıma Janet çıktı. Tabii ki de bu da kaldırılacağı zamanlar. Baz çıktı bu hesabıma büyük kutudan.
Allah rızası için geri gelse çok iyi olur ya. Şu kutuları inanılmaz özledim. Yani 3 sezon geçse de yani. 3 sezon değil lan, dur. 2 sezon geçse de hala da unutamıyorum kutular. Ah ah. Neyse, detaylarımız bu kadardı. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yani ta sezon robot fabrikasından vermişler bize tüyosunu, yani spoiler vermişler. Biz fark etmemişiz. Biz anlamamışız. Anlasaymışız zaten oyun direkt düşüşe geçerdi. Anlasaydık şunların geleceğini, kutuların kalkacağını. Aslında Supercell de bunu da yapabilirdi. Benim en iyi fikrim. Şu star yolu kalacak veya da kalkıp şey alacak. Hem kutu olacak hem de krediler olacak. Nasıl mı? 168 taşı ya. Burada seç kısmında kredilerle alınabilir olacak. Hem kutudan çıkılabilecek hem de kredilerle alınabilecek. O sistem benim aklıma çok iyi yerleşti yani. Hem kredi ile oynamak isteyenler hem de kutuyla oynamak isteyenler. İkisi de sevinç, yani zevk alacak. İki taraf da zevk alacağı için oyun bence daha da popüler olur diye düşünüyorum yani. O popülerlik artar. En sevdiğim tarafı da bu yani. Dediğim sistem. Benim kendi sistemim. Keşke de öyle olsa. Böyle seç kısmında kredilerle alınsa. Şey de olsa, bu da olsa da olmuyor işte. Her istediğimiz olmuyor. Ne diyelim? İnşallah kutular geri gelir. Hadi gençler, görüşürüz. Daha fazla laf uzatmayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.